Yaşam kaynağımız, zengin mineraller içeren bereketli Anadolu topraklarımız. Topraklarımızdan gelen sağlıklı ve besleyici lezzetler, dalından koparıldığı ilk günün tazeliğinde besin değeri yüksek ürünler olarak sofralarımıza sunuluyorsa, bilin ki bu Kerevitaş'ın hikayesi, bu bizim hikayemizdir. Kerevitaş faaliyetlerine bin dokuz yüz altmış yedi yılında su ürünleri ihracatıyla başladı. Sunduğu hizmetle müşteri memnuniyetini her daim sağlamış olmanın payesini alarak, müşterilerinin talebi doğrultusunda unlu mamuller ve sebze meyve ihracatıyla çalışmalarını sürdürdü. bin dokuz yüz doksan yılında Türkiye'de iç pazara üretim yapmaya başlayan Kerevitaş, üretiminin pek çok alanında ilklere imza atarak sektörünün öncüsü oldu. Bugün Bursa'da iki yüz yirmi bin metrekare açık alan üzerine kurulu yetmiş bin metrekarelik modern tesislerinde bin iki yüz uzman kadrosuyla yılda elli bin ton üretim kapasitesiyle sektörünün lider kuruluşu olarak misyonunu sürdürmektedir. Dalında bir meyve, bir sebze düşünün ki doğal ve taze, besleyici ve lezzetli, saf ve temiz. İşte Kerevitaş'ın gerçek hikayesi, sebze ve meyvelerin dalından yeni koparılmış ilk günkü tazeliğinde sizinle buluşmasıdır.